Arkadaşlar herkese çok selam. Ee, bugün zaten hazır e, ay sonuna doğru yaklaşmışken aylık okumayla, daha doğrusu Ağustos ayı için aylık okumayla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, okumayı yaparken burç burç yapacağım ama burçları yaparken horoskop sırasına göre değil, e, ateş grupları, toprak, sonra hava, en sonunda su grupları olarak yapacağım. Hani horoskop sırasında gene Koç, Boğa, İkizler, Yengeç şeklinde ilerlediği için kalanlarını da öyle yapacağım. Yani şu anki bu açılımım da arkadaşlar Koç burcunu, sonra Aslan burcunu, daha sonra da Yay burcu ile ilgili olarak aylık okumayı gerçekleştirmeyi niyet alıyorum. Ağustos ayı için. Bildiğiniz gibi Ağustos'un üçünde e, tutulma var Kova burcunda. Buna yönelik olarak bir açılımda bulunabilirim. O yüzden şimdiden de bu açılımları yapmak istedim arkadaşlar. E, sizin Güneş burcunuz, yükselen burcunuz veya Ay burcunuz hangi burçlara mensupsa bu burçlarla ilgili olan yorumları dinlemenizde faydanız var, fayda var diye görmekteyim. Ayrıca aklınızdaki kişiyle ilgili olarak da onun hayatında ne gibi şeyler, enerjiler hakim, merak ettiğiniz konular varsa o kişilerin de burç yorumlarını dinleyebilirsiniz Ağustos ayı için. Ben şimdi Koç burcunun Ağustos ayı aylık okumasına niyet alarak yorumlamalarıma başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunun için de destemi üç kez kesiyorum. Evet, desteği kestikten sonra da şöyle kartlarımdan şu Koç burcunun kağıdını da şöyle alayım arkadaşlar, siz de daha rahat görün. Hemen kartlarımı seçiyorum. Kartları seçtim ve hemen yorumlamaya başlamak istiyorum kartları açtıktan sonra. Burada arkadaşlar artık bu e, yeni aya girerken, yani Ağustos ayına, bu Temmuz ayında arkanızda bırakmanız gereken bazı enerjiler, bazı e, zorunluluklar, bazı ağırlıklar, bazı yükümlülükler mevcut arkadaşlar. Burada da değnek onlusu, haddinden fazla yükü omzunuza aldıysanız artık bu yükleri azaltmanız gerektiğini e, vurguluyor. Ve artık bazı şeyleri sonuçlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bazı şeyler ulaşması gereken yere, mesafeye artık kat etmiştir, ulaşılmıştır. Bu konu üzerinde hala kafa yormanıza veya hala ekstradan sorumluluk almanıza gerek yok. Üzerinizdeki, zihninizdeki, kalbinizdeki yükler neyse arkadaşlar bu yüklerden kurtulmaya bakmanız gerekmekte. Çünkü Ağustos ayında Ee, sizi bekleyen büyük bir kutlama, büyük bir sevinç, büyük bir haber olabilir. Burada sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Doğum günü veya doğum gibi yeni güzel sizi neşelendirecek haberler alabilirsiniz veya size tekliflerde bulunabilir arkadaşlar. Üzerinizdeki bu ağırlık enerjilerini atarsanız güzellik, eğlence, kutlama enerjilerine kendinizi daha çok açarsınız arkadaşlar. Pozitif enerjileri daha çok açarsınız. Bu yüzden de bu mutluluk enerjilerine de daha çok sahip olmanız için çok net bir karar vermeniz gerekmekte ve bazı şeyleri artık kesip atmanız, bırakmanız gerekmekte. Bırakın, eğer geride kalması gerekenler varsa da geride kalın, geride kalsınlar pardon. E, ve e, karar veremediğiniz durumlar varsa da net bir şekilde karar verin. Bu kararı çok fazla melankolik içinde değil de artık tamamen objektif olarak, tamamen mantıkla vermeniz gerekmekte bu kararları. Aynı zamanda burada belki gerçekten de bir teklif alabilirsiniz. Özellikle size e, bulunduğunuz e, mertebeden daha da yukarıya çekecek bir mertebe. Yani beğendiğiniz bir insan vardır, bir ilişkiye başlarsınız. Sevgilisinizdir, belki evlilik teklifi alırsınız gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Kendinizi böyle bu kutlamalara e, açmanız, hazırlamanız için de bırakın bu yükümlülükler, bu sorumluluklar neyse kesin atın. Hayatınızda fazlalık olan insanlar varsa bu fazlalık olan insanları da kesip atmanız önemli arkadaşlar ki sonrasında daha çok mutluluk enerjisi yayın. Evrenden size gelen e, Ağustos ayındaki pozitif enerjilerin ne olduğuna baktığımdaysa değnek beşlisi kartı geldi. Normalde bu e, kart çok pozitif bir enerji değilmiş gibi gözükmekte ama aslında çok güzel bir pozitiflik var burada. O da şu ki arkadaşlar, e, aklınıza pek çok yaratıcı fikirler gelecek. Zaman zaman bunlar birbiriyle çelişebilir. Sıkıntı değil. Arasından en uygun olanı seçebilirsiniz veya e, bir karar, net bir karar vermek yerine, gerçi burada net karar verin dedim ama bu kararla bu karar arasında fark var arkadaşlar. Burada aklınıza gelen fikirlerden bahsediyorum. Bu gelen fikirleri birbiriyle çatıştırmak yerine veya olur mu olmaz mı diye yargılamak yerine hepsini uç uca eklemeye bakın. Hep beraber bu fikirler ne oluyor bir araya geldiğinde bu enerjileri yönetebileceğiniz, yönlendirebileceğiniz çok güzel bir pozitif enerji hakim Ağustos ayında arkadaşlar. Fikir ayrılıklarına düşseniz de gene fikir ayrılıkları da canınızı sıkmasın ayrıca. Bu fikir ayrılıklarından hem kendinizin hem de karşınızdaki insanların gerçekten neler isteyip istemediğini veya bu insanlarla ne kadar uyuşup uyuşmadığınızı daha rahat anlarsınız arkadaşlar.
Bu ay gelen negatif enerji etkilerine baktığımdaysa kılıç elçisi yani prens kartı geldi. Burada etrafınızdaki insanlar, sizi gözetleyenler, sizi jurnallemeye çalışanlar, sizin hakkınızda gerçek anlamda dedikodu yapmaya çalışan kişiler olabilir. Bu ay Ağustos ayında anladığım kadarıyla gene kıskanılacak bir enerjiye sahip olacaksınız. Sizi çekemeyenler sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalışıyor olabilir. Bunu negatif yönde çalıştırmaya çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Bu insanlara karşı da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ama etrafınızda böyle insanlar varsa da bunu nasıl söylesem, belki bu çok güvendiğiniz insanlarla, bunlar farklı kişiler tabii ki de, bir fikir uzlaşmasına varıp ne yapmanız gerektiğine yönelik olarak yeni fikirler de edinebilirsiniz. Sadece benim fikrim doğru, ben doğruyu biliyorum diye düşünmeyin arkadaşlar. İnsanların fikirlerine kulak verin. Belki daha yaratıcı, daha çok hoşunuza giden durumlar söz konusu olabilir bu insanlara karşı da. Hani buradaki dedikodu enerjisi gerçekten kıskançlıktan kaynaklanıyor diye hissediyorum. Bu mutluluğunuza da göz dikmesinler diye, hatta ve hatta böyle insanları hayatınızda var olduğunu hissediyorsanız da, sevdiğiniz kişiler olsa dahi, buradaki kılıç ası bize zaten büyük bir kılıç sunmakta. Bunları bıçak gibi hayatınızdan kesip çıkarmanız sizin için daha hayırlı, daha faydalı olacaktır. Etrafınızdaki insanlar belki de ama o seni gene seviyor, boş ver yanlış anlamışsınızdır dese de sizin içinizin rahat olması için, hani burada böyle bir fikir ayrılığınız olsa da bu insanları hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Son olarak yeni ay nasıl yönlendirilir diye baktığımda gene Terazi burcunun da kartı olan adalet kartı geldi. Yeni ayı yönlendirmek gerçekten aslında çok kolay. Zaten burada bir saniye. Adaletin kılıcını da görmüştük arkadaşlar kılıç asıyla. Her ne kadar bu e, çizimde bakayım. Evet, net bir kılıç görünmemekte arkadaşlar. Burada bilgelik var, kalbin tüy gibi hafif olması var ve yazılacak şeyler, alınacak kararlar var arkadaşlar. Mum bizim yolumuzu, önümüzü aydınlatacak bir durumdur ve terazide adil olmak gerektiğini söyler. Burada o yüzden arkadaşlar öncelikle kendinize, sonra da etrafınızdaki insanlara ve size nasıl duygular yaşatıyorsa bunlara da dikkat edin ve bu durumlara karşı e, adil olarak hayatınıza almak istediklerinizi hayatınıza alın. Arasın, aranızı düzeltmek istediklerinizle bunun arasını düzeltin. E, kendi hesaplaşmalarınızı yapın. Vicdanınızı rahat tutmaya çok çok önem göstermelisiniz Ağustos ayında. Vicdan rahatlığı, kalp temizliği, daha doğrusu iyi niyetli olmak. Kalp temizliği dinimizde biraz daha farklı bir anlamı e, ifade etmekte.
E, iyi niyetli insanlara yaklaşarak ama objektif bir şekilde hak edene hak ettiğini vererek arkadaşlar kendi hayatınızda hani belki de şu fazlalıkları e, omzunuzdan atmak için büyük bir önem, büyük bir ders teşkil etmekte. Bir yandan büyük arkana kartı geldiği için ve tek büyük arkana kartı da bu olduğu için şunu da söyleyebilirim ki bu ay alacağınız dersler veya bu ay karakterinizde, yapınızda, bakış açınızda yapacağınız bu değişiklikler veya önem göstermeniz gereken bu adalet konusu kendi karakteriniz için hayatınızın geri kalanını da etkileyecek önemli, güzel ve size bir adım daha ileriye götürecek bir hamle olarak gözükmekte sevgili Koç burçları. Burada genel olarak baktığımda hava enerjilerini çok görmekteyim. üç tane kart geldi. iki değnek, iki ateş enerjisi, bir de su kartı geldi. Burada zihinsel olarak, sözler, laflar olarak, iletişim olarak hayatınızda dediğim gibi çıkarmanız veya eklemeniz gereken insanlar varsa bunların kararını vermeyi unutmayın. Dinleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ben burayı hemen toplayıp Aslan Burcu'yla geri dönüş yapacağım. Hoşçakalın. Selam Aslan Burçları, Güneş Burcu, yükselen veya Ay Burcu Aslan olan arkadaşlar. Sizin öncelikle doğum gününüzü kutluyorum. Doğum gününüzün olduğu bu ayda aylık okumayla genel enerjilere bir bakış atmak istiyorum. Gene her zaman söylediğim gibi Güneş burcunuz, yükselen burcunuz veya Ay burcunuz Aslan olabilir. Aklınızdaki insanla ilgili olarak onun hayatındaki enerjileri merak ediyorsanız gene Aslan burcunda dinleyebilirsiniz. Ben destemi hazırladım ve hemen kartlarımı seçmek istiyorum yorumlamaya başlamak için arkadaşlar. Aslan burçlarının doğum günü olan ay olduğu için evrenden gelen pozitif enerjilerde iki kart daha attı kendine seçtiğim kartın yanına. Onlara da bakmak istiyorum. Oradan da alabileceğimiz ders vardır diye düşünmekteyim. Normalde almayacaktım ama doğum günü hediyesi olsun sizin için arkadaşlar. Şimdi kartlarımı da açayım. Gelecek aya yani Ağustos ayına girerken arkadaşlar e, öncelikle arkanızda bırakmanız gereken enerjilere bakmak istiyorum. Burada anladığım kadarıyla zaten Aslan burçları da sosyal bir burçtur. İnsanlarla içli dışlı olmayı seven bir burçtur arkadaşlar. Burada insanlarla çok fazla içli dışlı olduysanız veya çok gerçekten bazen yüz göz olmak da denilebilir. Bu tarz durumlar yaşadıysanız, çok grup içinde kaldıysanız birazcık daha kendinizi geriye çekmenize ihtiyacınız var. Olayları daha net değerlendirebilmek için.
Ee, insanların hal ve tavırları sizi etkilemiş, üzmüş olabilir. Aslında aslanlar çok mağrur, çok duygusal burçlardır ama gururlarından asla taviz vermedikleri için duygularını da çok kolay kolay ifade etmezler. Maddi konuda çok cömert olmalarına rağmen diğer insanlar bu kişilere kullanmaya yönelik olarak hareketlere girmiş olabilir arkadaşlar. Eğer böyle bir durum yaşadıysanız da artık kendinizi kullandırmamaya önem göstermeniz gerekmekte. Ve buna yönelik olarak da Ağustos ayında ne yazık ki biraz canınızı sıkacak durumlar olacak. Burada zeki insanlardır aslanlar. Çok kafa enerjisi, çok zihin enerjisi çalıştırabilirler. E, durumların içinden çıkamıyormuş gibi hissedebilirler ama aslında fark etmedikleri, kendi gözlerini bilerek, isteyerek kendilerinin bağladıkları arkadaşlar. Durum hiç de sandığınız kadar karanlık, zor veya içinden çıkılmaz bir şey değil. Sadece sizin birazcık daha akıllı olup bunun farkına varmanız gerekmekte. Ve bunun farkına varırken de arkadaşlar e, buradaki kılıç kralı gibi çok net, çok aşırı duygusallıktan, çok aşırı melankoliklikten uzak ve hak edene, hak ettiğini vermeye e, odaklanmanız gerekmekte arkadaşlar. Benim hak ettiğim bu, senin hak ettiğin bu ama objektif olarak adil olmak da çok önemli burada. Zihin enerjilerinizi içinden çıkamadığınız durumlar varsa da bu şekilde iyileştirebilirsiniz. Ve de buradaki gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi elinizdeki bıçakla arkadaşlar buradaki diğer e, bıçakları içinde kılıçları daha doğrusu yıkabilir ve kendi gözlerinizin, kendi ellerinizin bağlarını çözebilecek güce, kudrete, yeteneğe, e, kabiliyete sahip olduğunuzu unutmamanız gerekmekte. Artık yaşamış olduğunuz diğer insanlarla ilgili bu yoğunluk enerjisi her neyse bunları zaten hayatınızdan e, çıkartmanız gerektiğinin de farkındasınız arkadaşlar. Bu da sizin için çok iyi olacaktır. Şimdi evrenden gelen pozitif enerjilere baktığımda ise Ağustos ayında Değnek Şövalyesi kartı geldi. Gene bir ateş elementi. Burada öncelikle gene Koç, Aslan, Yay burcu olan insanlardan yardım görebilirsiniz. Veya artık içinden çıkamadığım yolum neyse, e, yani bu işin içinden çıkamıyorum dediğiniz durum her neyse bu işin içinden çıkabilecek duruma, pozisyona geleceksiniz arkadaşlar. Adım atmaktan, e, ilerlemekten ve geride bırakılması gereken şeyleri geride bırakmaktan çekinmemeniz gerekmekte. Burada diğer kendine atan iki kartsa Dünya kartı ve Değnek dokuzlusu kartı oldu. Burada inandığınız değerleri sonuna kadar savunmanız gerektiği yönünde evrenden size olumlu, pozitif bir enerji gelmekte. Dünya kartı ile arkadaşlar burada gerçekten bitirilmesi gereken ilişkiler varsa da e, özellikle e, toprak grubu insanlarıyla olabilir. Hani e, belki ateşli toprak her zaman uyumlu olmaz ama belki yükselen burcunuz aslandır mesela su grubuysanız. E, veya hayatınızda bu etkilere sahip insanlar varsa biraz e, Satürn Oğlak'ı da temsil ettiği için, daha doğrusu Oğlak gezegeni olduğu için hani gene bu parasal maddi şeylere dönüyorum arkadaşlar. Hak ettiğinizi alabileceğiniz şekilde destekleniyorsanız destekleniyorsunuz. E, inandığınız şeyleri korumakla ve adım atmaktan çekinmemekle e, yükümlüsünüz mü diyeyim, sorumlusunuz mu diyeyim, bu enerji size sunuluyor diyeyim. Bu enerjileri değerlendirmeyi bilin. Yeni bir sayfa açmak istiyorsanız gene çok uygun bir dönem. Eskileri kapatmak istiyorsanız eskileri de kapatmak için çok uygun bir dönem. Burada ayrıca gene e, Boğa, Aslan, Akrep ve e, Kova burçlarının etkisini görmekteyim. Arkadaşlar ki Aslan gene e, size gerçekten vurgulanmakta. Kova burcunda Ağustos'un üçünde olacak e, dolunay etkilerinden de bu enerjileri daha da çok arttırarak hissedebileceğiniz, bu enerjiler artacaktır, yoğunlaşacaktır arkadaşlar yani. O yüzden e, kendi inandığınız doğrulardan vazgeçmeyin, adım atmaktan da vazgeçmeyin. Her şey sizin önünüze sunulsun diye de beklemeyin arkadaşlar. Etraftan gelen negatif enerjilere baktığımda ise kılıç onlusu kartı geldi. Hiç şaşırmadım, çok normal. Çünkü siz maddi olarak veya duygusal olarak veya fikir olarak size zarar verdiğini düşündüğünüz insanlardan kendinizi çekmek istediğinizde, hani tabiri caizse yaralı bir hayvan gibi bu insanlar da sizi sırtınızdan bıçaklamaya, sizi yormaya, sizi kırmaya, sizin direncinizi kırmaya çalışacaklardır. Siz gitmeyin diye adeta sizin üzerinize fazladan yükler indirmeye çalışacaklardır. Burada gerçekten de e, kullanıldığınızı ben hissettim kartların geneline baktığımda arkadaşlar. Gerek maddi olsun gerek manevi olsun, eğer eşle ilgili sıkıntılarınız, sorumluluklarınız varsa ve eşin bu kadar kırıcı, bu kadar tehditkar, e, bu kadar e, kendisini çok üstün gören, karşısındaki insanı incittiğini düşünmeyen ve sadece kendi menfaatleri için davranışlar içine girdiğini hissediyorsanız arkadaşlar, bu insan size bu saldırılarını bu ay ne yazık ki yapacaktır. Çünkü sizdeki bu değişim enerjisini bu insan da hissedecektir. Fakat ne olursa olsun arkadaşlar, kararınızdan yılmayın, fikrinizden yılmayın arkadaşlar. Ve son kartıma geldiğimde ise yeni ayı, yani Ağustos ayını yönlendirme kartına geldiğimde ise mahkeme kartı geldi. Muhakeme olarak da temsil edilebilir aslan burçları. Muhakeme yeteneğiniz güç, güçlenecek. Zaten Kılıç Kralı ile biz bunu onaylamıştık arkadaşlar. Ve aynı zamanda kendi inandıklarınızdan vazgeçmediğiniz için de hak ettiğiniz değer neyse, durum neyse bunu alacaksınız arkadaşlar. Geride bırakılması gereken insanları geride bırakmak için de uygun bir dönemdir. Ee, yani eğer ayrılmak istiyorsanız ayrılıklarınızı yapın arkadaşlar. Ee, bir nasıl söylesem dilimin ucunda gelmedi. Bir miras konuları varsa bunlar için adımlar atmak için gene uygun bir zamandır arkadaşlar. Tabi bu durumdan karşı taraf memnun kalmayacağı için tekrar ediyorum, size karşı saldırmaya, sizin direncinizi, sizin gücünüzü kırmaya ve sizi kendi yanında tutmaya Zorlayabilirler arkadaşlar. Sizin e, bu şekilde hakkınızı, zamanınızı çalarak bu şekilde hakkınızı gasp etmeye çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Bu insanlara karşı uyanık olun. Bu insanları hayatınızdan çıkartabileceğinizi bilin. Bu kadar dirayetsiz, bu kadar dirençsiz tavırlara veya boş vermişlik veya melankoli enerjilerine kapılmayın. Siz ateş grubusunuz, ormanlar kralı aslansınız. İnandığınız doğrular için sonuna kadar savaşacak güce de sahipsiniz arkadaşlar. Hayatınızdan çıkması gerekenler varsa içiniz rahat olsun ve bu insanları hayatınızdan çıkarmaya e, şey yapın arkadaşlar. E, özen gösterin. E, korkmayın, çekinmeyin. Korkup çekinmenizi gerektiren durumlar da yok aslında. E, aynı zamanda zaten Plüto gezegeni etkisinde olan bir karttır. Plüto da Akrep Burcu'nun kartıdır. Belki yine bir Akrep Burcu veya Akrebin kötü yönlerini gösteren e, bazı insanlar gibi e, hayatınızda böyle zehirlemeye çalışıyor olabilirler. Ama siz de bir Akrep Burcu gibi olabilirsiniz. Akrebin hisleri, duyguları çok kuvvetlidir. Çok görüşü keskindir. Bu şekilde bu keskinlik enerjisini, bu net olma enerjisini kullanırsanız e, adaletin, hakkın, hukukun sizden yana olacağı gözükmekte arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır sevgili aslan burçları. Dinleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam yay burçları, Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu yay olan arkadaşlar. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin gene Güneş burcu, yükselen burcu veya ay burcunun yay olduğunu biliyorsanız onun hakkında da Ağustos ayındaki genel enerjiler ile ilgili olarak dinleyebilirsiniz bu açılımı arkadaşlar. Ben destemi hazırladım gene her zamanki gibi niyet alıp kestim yay burçları için. Bildiğiniz gibi burç kardeşiniz olan, daha doğrusu element kardeşiniz olan Aslan burçlarında Kova burcunda gerçekleşecek olan Ağustos'un üçünde bir tutulma mevcut arkadaşlar. Buna yönelik olarak açılımımı daha sonradan yapmayı düşünüyorum tutulmaya yönelik olarak. Ama şimdi genel olarak e, Ağustos ayında ne gibi enerjiler var hayatımızda ona bakmak istiyorum. Öncelikle e, geride bırakmamız gereken enerjiye bakıyorum Ağustos ayına girerken. Ondan sonra yeni ayda, yani Ağustos ayında e, değişecek olan kişisel enerjimize bakıyorum. Bu enerjiyi nasıl yönlendirebiliriz? Evrenden bize gelen pozitif ve negatif mesajlar ve bu ayı genel olarak nasıl yönlendirmemiz gerektiği, nasıl bir enerjiye sahip olmamız gerektiğine yönelik bir kart seçiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen yorumlamalara başlıyorum. Tılsım ikilisi geldi. Para ikilisi. Burada bir türlü duygularınızı, fikirlerinizi dengeleyemiyorsanız veya çok inişli çıkışlı durumlar hissediyorsanız arkadaşlar, hani aklınızdaki insanla bile olabilir. Beni seviyor mu, sevmiyor mu, öyle mi, böyle mi, şöyle mi, değil mi gibi çok böyle karmaşıklık enerjisi yaşıyorsanız buna dikkat edin. Aynı zamanda eğer çok fazla harcamalar da yaptıysanız, ki ben de yay burcuyum, yay burçları para harcamayı genelde severler.
E, bu konuları dengelemeniz gerekiyor. Hayatınızın hangi alanında dengesizlik hissediyorsanız artık bu alanda benim hayatım dengesiz diye düşünmeyi bir kere kafanızdan çıkarmanız gerekmekte arkadaşlar. Öncelikle enerji bu olarak görüyor. Çünkü efsane güzel kartlar geldi. <laughs> Son kart tırt çıktı ama ona bir kart seçeceğim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Ağustos ayında sizi bekleyen enerji yıldız kartı bize gösteriyor ki e, tüm dileklerinizin, tüm hayallerinizin, tüm emellerinizin gerçek olabileceği, e, aynı zamanda e, yıldız kartı Kova burcunun kartıdır arkadaşlar. E, daha doğrusu Jüpiter de etkisinde bir karttır aynı zamanda. Bu yüzden biraz gene yay ve balık burçlarına da e, atıfta bulunabiliriz burada. Bu insanlarla ilgili yeni umutlar, yeni beklentiler, yeni yaşam enerjisi hayatınıza girecektir arkadaşlar. Burada anladığım kadarıyla hayatınızda çok büyük değişiklikler olacak. Hayalini kurduğunuz iş, aşk, durum her neyse hayatınıza girmek için can atıyor arkadaşlar. Yeter ki siz kendinizi dengesiz hissetmeyin ve yeter ki bu dengesizlik enerjilerini negatif yönde çalıştırmayın. Yani sürekli pesimist olmayın, optimist olun. Olaylara güzel yönden bakmayı bilin. Ve burada hayal ettiğiniz şeyin gerçekleşeceği yönünde bir mesaj alıyorum. O yüzden de kurduğunuz hayallerin e, sizi mutlu edecek şeyler olması gerekmekte. Ki burada yıldız kartı Kova burcunun yanına da e, bu e, enerjiyi nasıl kullanmanız gerektiğine baktığımdaysa da Aslan burcunda temsil eden güneş kartı geldi. Yani burada Kova ve e, Aslan burcu aslında e, Zodyak'ta yıldız haritasında birbirlerine zıt karşıt duran e, iki burçtur. Bu da anlıyorum ki zaten bu dengelem, dengeleme işlemini kurduğunuzu, sadece olayları hayallerinizde bırakmayıp gerçeğe de dökebilecek kapasitede olduğunuzu görüyorum. Canınız sıkılmasın, son gelen kart biraz sıkıntılı bir karttı fakat güneş kartı olduğu için burada bütün sıkıntıların, bütün sorumlulukların üstesinden gelinebileceğini görüyorum. Burada hayata umut dolu, neşeli bakması, bakmalısınız ve e, kaderinizdeki kısmetin, muradınızın zaten size geleceğini görmekteyim. Bu belki bilmiyorum sarışın bir insan da olabilir, kadın veya erkek. E, çok güzel bereketli mahsullerin olduğu, zaman zaman da hatta göz önünde olabileceğiniz bir enerjiye hakimsiniz. E, sıcak, samimi ortamlarda olmaktan veya enerjinizi böyle göstermekten çekinmeyin. Burada e, gene e, yıldızı da temsil eden veya kader çarkını da temsil edebilen bir e, tekerlek bulunmakta adamın elinde. Bu yüzden de hani dilekleriniz gerçekleşse de zaten her şey kaderde olması gerektiği gibi oluyor. Bu mesajı unutmamanız gerekmekte. Bu olumlamayı yapın. Hayata umutla bakın arkadaşlar.
Evrenden size Ağustos ayında gelen pozitif enerjiye baktığımda ise simyacı kartı geldi. Denge burcu yani yay burcunun kartıdır arkadaşlar. Ee, çok da sevindim bunun gelmesine. Burada çok güzel uyum sağlayabileceğiniz, uzlaşma enerjilerine gireceğiniz ve kararlı olabileceğiniz enerjiler size bu ay geliyor. Aslan burcundaki tutulma sizlere yaramış diye görmekteyim. Yani bu e, açılımın başındaki tılsım ikilisi enerjilerini tama- tamamen egale ediyorsunuz, geriye atıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Ölçülü olmak e, ve hani bu haddini bilmeyi kötü olarak anlamayın da hani saygıdan itibaren, saygı benim için çok önemlidir. Saygı anlamında e, sınırların çizilebileceği enerjiler hakim arkadaşlar. E, ve de burada ah, dışarıdan da sesler geliyor. Gene olaylara baktığımda da dışarınızda olan enerjilerde, yani sizin içinizde değil dışarıdan size gelen enerjilerde böyle negatiflik, olumsuzluk enerjileri gibi olsa da bunların üstesinden gelebileceğiniz, bunlardan kolaylıkla sıyrılabileceğiniz, hani oyun oynayanlar bilir, dodge'layabileceğiniz diyeyim enerjiler hakim. Kıvrılarak sıyrılabilirsiniz. Hiç böyle bu enerjilerin içine girme ihtiyacına da girmeyin. Ama bu ay sizin hayatınıza negatif etki edebilecek enerjilere baktığımda ise Kupa Kraliçesi geldi. Burada bir e, su grubundan, e, gene yengeç, akrep, balık burcundan özellikle bir kadın enerjisini temsil edebileceği gibi ki etmeyebilir. Burada bu enerjiyi size yormak istiyorum. Şöyle ki e, yay burçlarının hisleri zaten çok kuvvetlidir. Fakat çok melankoliye, çok geçmişe dönüklüğe kalırsanız arkadaşlar gene bu içinizdeki dengeleri oturtamazsınız. Biraz o güneşin e, bu sıcak enerjilerinin o keyfini çıkarmaya bakın. Çok e, derin yerlere saklanmaktansa arkadaşlar. Buradaki bir tema da bu. Kendi hislerinizi, kendi duygularınızı kendi içinizde yaşayıp saklamak isteyebilirsiniz. Ama bu saklama enerjiniz size daha çok negatiflik getirebilir. Daha doğrusu sizi uzun vadede mutsuz edecektir arkadaşlar. İçinizden geçenleri, dengeleri bir şekilde oturtun ve dışarıya da ifade etmekten çekinmeyin ki güneş kartı zaten dışarıya ifade etmenin çok çok önemli olduğunu bize ekstradan vurgulamakta. Bu yeni ayı nasıl yönlendirebilirsiniz diye baktığımda öncelikli olarak bu ay bu dönemlerde gene rüyalar görebilirsiniz arkadaşlar. Rüyalarınızı değerlendirin, olumsuz dahi olsa not alın, her zaman söylerim. E, aynı zamanda e, eğer burada vicdan muhakemesi yaptığınız durumlar varsa, daha doğrusu e, mesela yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler vardır. Bundan dolayı belki bir pişmanlık duyuyorsunuzdur. Bunu artık geri plana atmanız gerekmekte. Kalkıp doğrulmanız, üzerinizdeki ölü toprağını atmanız gerekmekte ve harekete geçmeniz gerekmekte. İstediğiniz dileklerinize ulaşmanız için. Çünkü bu dileklerin ulaşabileceği yöne, e, ulaşabileceğinize yönelik bir mesaj size geldi zaten. Arkadaşlar hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Duygularınızı da ifade edebilirsiniz eğer aklınızdaki aklınızda bir insan varsa arkadaşlar. Tabi burada ölçülü olmak önemli. Bunu tekrardan söylüyorum.
E, o yüzden de kendi keyfinizi, kendi canınızı sıkacak durumlara, enerjilere çok girmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü zaten her şey güzel bir şekilde ilerleyecek. Yapmanız gereken hareketleri, eylemde bulunmanız gereken durumları yapın arkadaşlar. Eğer bu negatif enerjili olan kişi bir insansa bu insan belki sizi üzmüştür. Artık bunu geride bırakmanız gerektiğini, belki de affedip yolunuza devam etmeniz gerektiğini de vurgulamaktayım size arkadaşlar. Karşınızdaki insan belki kararsızdır. Kendi duygularını size tam olarak açamayabilir arkadaşlar. Yine de siz bu insanla rüyalarınızda telepatik olarak bağlantılısınızdır arkadaşlar. O yüzden de içiniz rahat olsun diyorum. Buraya genel tabloya baktığımda bir adet toprak grubu, iki adet hava grubu, iki adet ateş grubu ve bir adet su grubu görüyorum. Burada ateş ve hava zaten Ağustos ayında Kova burcunda gerçekleşeceği için Aslan burcunun olduğu dönemde ateş ve hava elementlerinin daha fazla gelmesi çok normal ama buna genel olarak baktığımda enerjiler aslında dengeli olarak dağılmış gözükmekte arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır sevgili yay burçları. Benim yorumlarım bu kadardı. Bir sonraki e, videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.